İsveç'ten herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün on dört Aralık iki bin yirmi bir, iki bin yirmi birin son yıl günlerini yaşıyoruz. Arkadaşlar bu benim, e, ilk Sıla Yolu videom olacak. E, şu an saat sekiz. Yola çıkıyoruz. Yolda herhangi bir şey görürsem kamerama alırım. Size bilgi olarak iletmek için. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar yolculuğumuz İsveç dedim, Stockholm'dan başlıyor. Ee, Stockholm, İzmir. Aşağı yukarı üç bin beş yüz kilometre yolumuz var. Evet. Dedim, dediğim gibi arkadaşlar şimdi yola çıkıyoruz. Yolda olanların, yola çıkacak olanların Allah herkesin yolunu açık eylesin. Rabbim herkesi gideceği yere sağ salim ulaştırsın. Gidip gelmeyi bize de nasip etsin inşallah deyip yola çıkıyoruz.
Demir İyi akşamlar herkese. Burası Family Hotel, Macaristan. Zaten birçoğunuz bilen biliyor. Biz gündüz saatinde varmış olduk. Biraz dinlendik, uyuduk. Şimdi tekrar birazdan yola çıkacağız. Ee, çıkmadan şöyle son bir etrafı çekeyim. Göreniniz vardı da görmeyenler için en azından bilgi olur. Otel güzel, fena değil. Hani yatıp uyumak için, dinlenmek için iyi. Restoran bölümü var. Şurası da restoran bölümü. Birazdan orayı da gösteririm. Burada araba park yerleri. Evet arkadaşlar. Family Hotel'in restoran bölümüne girdik. Yemeklere bakalım dedik. Biraz video çekmek istedim ama izin verilmedi. Ben de çok uzatmadım. Ee, hemen çıktım. Ee, böyle maalesef. Evet. Şu an arabamıza doğru gidiyoruz. Hava soğuk. Arabayı biraz çalıştırdım ısınsın diye. Sonra tekrar ya Allah Bismillah yola devam. Macar'dan çıktık, Sırp'a giriyoruz. Önümüzde birkaç araba var. Bakalım ne kadar süre alacak. Evet, şu anda Sırbistan'a girmiş bulunmaktayız. Çok şükür herhangi bir kontrole falan maruz kalmadık. Yolumuza devam. Gördüğünüz gibi havada bayağı sisli. Allah yardımcımız olsun.
Evet, inşaatlı yola geldik. Buraya lamba koymuşlar. Kırmızı lamba saniyeli.